Al ve kes. Rap bu nefesim, dene bir sonda ses. Şamatayı kessin, Norm Ender yes. Bu da ilk albüm, geldim 2010. Sessiz diye son 300-500 kroyu delirtir. Baksana bu ritim ölüyü diriltir. Avrupa'dan ithal her şey hadise. İste gülüm burada bol Beyoncé. Bebekte 3-5 turunda şeytan. Diyor bir track yap yaza denk gelsin. Zor değil kolay peşinde koş. Arkanda rap yapar da bir gaza gelsin. Ben dedi ki sen de döktür iyice. Hesapta bizden bu çok zekice. Pompalı DJ hepsi kıvıtsın. Sonra gelip adisyonla sırıtsın. Düttürü dünya kimin evi cennet. Geçirtir ki sorma dertli millet. Dövize yüklenin.
Bu gece kes sesi dinle. Mik başında heyecan geri vitesine. Her köşede farklı farklı isimler. Fazla kırıtma o götünü keserler. Caddede trafik amcalar geli. Dikkat et ayan çocuklar deli. Çek bir nefes bu mal ölüyü diriltir. Koptu kıyamet bora bonzai. Burası Bağcılar farklı bir ülke. Patlıyor siteler geldi tehlike. Sakin ol evlat dur bir titreme. Bura bok koptu dur dur elleme. Her bir sokak köşe başında gençler. Kafası trilyon o nasıl tripler. Çık o kanaldan oğlum öldün mü ses ver. Varsa gideriniz benim.
Hastasıyız dede.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuz tinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mıko neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni, sikerime beni. Gidin Heijan abinize selam söyleyin.